Arkadaşlar, arı canavarını görüntülemeye çalışıyoruz. Bu da sarıca türü bir arı. Tek başına avlanıyor, tek başına yuva yapıyor. Ama o kadar hızlı, o kadar hızlı ki adeta nokta atışı yapıyor. Bizim bal arısını boynundan, ensesinden yakalıyor. Arı canavarı. Tam bir yalnız kurt. O kadar hızlı bir hamle yapıyor ki bizim arı daha kıpırdayamadan ensesinden yakalıyor. Çenesi çok güçlü. Bizim arının neredeyse yarısı kadar diyebiliriz. Ama müthiş tehlikeli. Arı canavarı, korkunç bir canavar.